Evet, siparişimiz geldi.
Geldi.
Şimdi kutuyu açacağız.
Kutu açılışımı yapıyoruz.
He. Sen çırağın mısın?
Evet.
Peki. Oo, kaç tane var burada?
Ne bileyim.
Farklı farklı renkler aldık Filamix marka P C'den.
İp! Bunlar ip değil mi?
Tabii.
Makine ipi. O kırmızı, koyu yeşil, beyaz. Sonra turuncu.
Oo.
Yine açık beyaz. Kahverengi. Aa, koyu mavi ve turuncu bile var. Kahverengi de olabilir. Çok var baba.
Ula kaç tane sipariş yaptık? Kameradan çıktılar artık. <laughs> Renk renk geldiler. Bakalım bunlarla neler yapacağız. Kutumuzdan çıkan renkleri şöyle bakalım. Rapid P G, sarı rengimiz, beyaz rengimiz, yeşil rengimiz, kırmızı, bu neymiş? Ten rengi, kahverengi, siyah ve mavi.
Siyah. Mavi. Hı.
Şöyle özelliklerine bakacak olursak, yazdırma ısısı iki yüz otuz ile iki yüz altmış arasında, tablasımız yetmiş doksan arasında, yazdırma hızı otuz ile altı yüz milimetre, milim bölü saniye.
Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sıradaki videolar için takipte kalın.